İnşallah evlatlarının elini en kısa zamanda tutar diyelim. Bir mutlu haberle daha devam ediyoruz. Bir anne ve çocukları. Oğlu ve gelinim. Aslında üç yıldır oğluyla gelinin nişanlıydı. Ve annesi de dört yıldır kanser tedavisi görüyordu Tayyibe Kandemir. Tayyibe Kandemir oğlunun mürüvvetini görmek istedi ve onlar da onu kırmadılar. Nikah nerede kıyıldı? Hastanede. Kandemir'in tedavi gördüğü odada. O gün Kandemir de hastane kıyafetlerini çıkardı, düğüne layık giyindi, yatağında öyle oturdu ve oğlunun mürüvvetini gördü.
Sayın Senem Bayram, Sayın Kartal Kandemir Tekin'le evlenmek istiyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Evet.
Bir ömür boyu mutluluk için hastane odasında evet dediler. Mekanın nikah salonu değil de bir hastane odası olmasının nedeni damadın annesinin oğlunun en mutlu gününe şahit olma isteği.
Vallahi bu kadar insanı görünce pozitif birden kuş gibi oldum, melek gibi oldum. Bütün acılarım geçti.
Dört yıldır kanser tedavisi gören Tayyibe Kandemir'in en büyük hayali oğlunu damatlık içinde görmekti. Kandemir'in bu dileği gerçek oldu. Tayyibe Kandemir'in polis memuru oğlu Kartal'la nişanlısı Senem, ailelerinin hayalini gerçekleştirmek için nikah törenlerini hastanede yapma kararı aldı.
Düğünümüz vardı işte, bir şey yapmadan kolum birden kırıldı. Demek ki kemik erimesi varmış herhalde. Kırayım, kırılınca buraya geldi. Bunlar da nikah yapmak için e, Afyon'a gideceklerdi. Ben de keşke burada olsaydı dedim, burada oldu.
Aile cüzdanımızda Nurullah Hocam da müsaadesiyle biz genç çiftin annelerin elinde kalmasını temenni ediyoruz.
Oğlunun mürüvvetini gören kanser hastası anne gözyaşlarını tutamadı.
Güzel yani. Herkese nasip etsin. Gerçekten çok mutluyum. Hiç umurumda bile değil ağrılar.
Genç çiftin mutluluğuna Ankara Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışan doktor ve hemşireler de ortak oldu.
Hastalıkta, sağlıkta <laughs> birbirimizin yanında olalım istedik.
Senem'in yani eşimin fikriydi. Zaten buraya gelirken hastaneye geliyorum diye düşünmedim de. Sanki düğün salonuna falan gidiyoruz gibi düşündük.